Merhaba arkadaşlar, halka arzlar açısından yine süper bir günü daha bitirmiş bulunmaktayız. Süper diyoruz. dört halka arzımız dördü birden tavana gitti, tekrar desek yeridir. Bor Şeker harika bir performans gösterdi. Patek deseniz on üçüncü tavanı pes dedirtiyor gerçekten. Limak Donaldo Çimento yine tavan ve Alves bugün ilk işlem gününde tavan kapatmayı bildi. Şöyle bir Patek'e baktığımızda on üçüncü tavanı tavanda iki milyon yüz kırk üç bin lot alış emriyle kapattı. Bugün satılan toplam lot yüzde on bir arkadaşlar. Yani şu güne kadar gelmesi bile gerçekten bizi şaşırttı. Tamam diyeceksin ya on birinci tavanda sen sattın, tabii ki şaşırırsın. Evet arkadaşlar, o gelen kap haberi var ya, o süper bir haber. Özellikle savunma sanayi için süper bir haber. Daha gider mi? İnanın bir şey diyemiyorum. Gidebilir. Çok güzel yerlere geldi çünkü Patek. Ve popülerliği de giderek artıyor. Şöyle sosyal medyada bakıyorum, bana gelen yorumlara bakıyorum. Gerçekten güzel bir şirket oldu. Umuyoruz daha güzel yerlere gider. Umuyoruz yatırımcısını üzmez. Uzun vade yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Belli mi olur? Belki yarın öbür gün biz de Europower'dan hani bir yılı doldurduktan sonra değiştiririz dedik ya, belki de Patek koyarız, belli mi olur? Limak Donadol Çimento bugün altıncı işlem günü altıncı tavanı yetmiş dört milyon lot alış emri var tavanda. Kolay kolay biteceğe benzemiyor. yüzde iki nokta sıfır üç oranında el değiştirme oranı var. Biz de hala elimizden çıkartmadık. Ekos teknolojiye eklemek için bir miktar daha bekleyebiliriz. Yani sanki yarın da tavan kapatacak gibi görünüyor. Bakarız gidişata, yine sizleri de bilgilendiririz arkadaşlar. Bor Şeker on birinci işlem günü. on birinci işlem gününde tekrar tavana gitti. yüzde yetmiş bir oranında el değiştirme oranı var. sekiz yüz otuz beş bin lot tavanda alış emriyle kapatmış Bor Şeker arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu saymayalım, yedi. yedinci tavana gitmiş arkadaşlar. yedinci tavanı tavan kapatmayı bir de şurada güzel bir alım fırsatı verdi. Yarın öbür gün biz orayı şöyle bir elipse alsak alırız. Tamam, alırız. Ve son şirketimiz, son tavanımıza giden şirketimiz Alves Kablo. Biliyorsunuz bugün işleme başlamıştı. otuz beş milyon lot alış emriyle kapatmış tavanda bugün akşam kapanışını gayet güzel yapmış. Şöyle bir baktığımızda Limak Donadol Çimento gayet güzel gidiyor. Kararlı gidiyor. Alves Kablo güzel başladı. Patek desek gözlerimiz yaşarıyor. Çok güzel bir şirket. Umarız devamı gelir. Şu bizim elipsimiz yalan oldu desek yeridir. Şöyle yapalım. Gerçi yalan olmadı. Şurası belki şöyle yapıp bir düzeltme yapıp şurada toplayıp tekrar gidebilir. Bu toplama bölgesi kısa olabilir. Yine takip edeceğiz arkadaşlar. Umarız küçük yatırımcıyı üzmeden şöyle güzel paralar kazandırır. Umarız şöyle aşırı uzun sürecek bir düzeltme yapmaz. Ve umarız hani o Yılbaşı öncesi halka arz şirketleri gibi yani çok bekletmez arkadaşlar. İstiyoruz ki Patek'te şöyle uzun vade düşünenler kademeli alımda şöyle alım fırsatı yakalasınlar. Yani halka arzdan aldığınız sekiz lotla nereye kadar gidebilir ki? Biraz şöyle alım fırsatı verse, bor şeker gibi olsa bakın süper olur. Umarız olur. Biz buradayız, takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.